Merhaba, Doha ve çevresinde taze bir bakış sunduğumuz programımız Katar üç yüz altmış beşe hoş geldiniz.
Hi and welcome to Qatar three sixty-five, the show that offers a fresh outlook on Doha and the local neighborhoods with me, Miranda Atti.
Ben Miranda Ati. Katar iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası hızla yaklaşırken dikkatimizi turnuvanın müziklerine çevirmeye karar verdik.
With the FIFA World Cup fast approaching, we've decided to turn our attention to the tournament soundtrack. Whether it's a state-of-the-art production house or an inventive music school, this one offers unique instrument rooms that provide an innovative approach to tuition.
Son teknoloji bir yapım evi ya da özgün bir müzik okulu. Bu Jam Studio, eğitime yenilikçi bir şekilde yaklaşan benzersiz enstrüman odaları sunuyor.
Let's find out more about the country's music scene.
Hadi ülkenin müzik sahnesine daha yakından bakalım. Bu bölümde Dünya Kupası resmi müziklerine damgasını vuran müzik stüdyolarını ziyaret ediyor, Hayya Hayya Better Together'ın yıldızıyla tanışıyor ve Katar'da adından söz ettiren uluslararası sanatçıları keşfediyoruz.
One company that will be ramping up as we count down to the World Cup is Katara Studios.
Katara Stüdyoları, Dünya Kupası için gün sayılırken hızla yükselişe geçen bir şirket. Yapım şirketi, kısa süre önce yapılan Dünya Kupası kura seçimlerinde önemli bir rol oynadı ve Katar iki bin yirmi ikinin ilk single'ında da parmağı var.
The production house played an integral role in the recently held World Cup draw and has its fingerprints on the first single from the official Qatar twenty twenty-two soundtrack.
Ancak daha fazlası olacak.
But more on that later. Right now, Adel Halim takes us on a tour of the bricks and mortar recording studio that's set to be an audio-visual leader in the Middle East.
Muhabirimiz Adel Halim bizi Orta Doğu'nun görsel işitsel lideri olmaya aday Kayısı Stüdyolarında gezintiye çıkarıyor.
Matt Howe için müzik tam olarak bu demek. Popüler bir kaydın ne anlama geldiğini bilen biri varsa o kişi Grammy ödüllü ses mühendisi Matt Howe'dur. Katar'da yaşayan bir İngiliz olan Howe, bu işte kırk yılı geride bırakmasına rağmen her zaman öğrenmeye hazır.
Coming here was good for me because I wanted to know a little bit more about Middle Eastern music, Khaliji, the Gulf region.
Buraya gelmek benim için iyi bir tercihti çünkü Orta Doğu müziği, Körfez bölgesindeki Kaliji müziğine dair daha fazlasını öğrenmek istedim.
It's something I can learn from for myself that I can then maybe when I go back home, I can make recommendations.
Kendim için öğrenebileceğim bir şey. Belki daha sonra ülkeme döndüğümde tavsiyelerde bulunabilirim. Bu kulaktan kulağa oynanan bir endüstri.
It's a word-of-mouth industry. And if, if you've got your A game and if you can connect with others, that's, that's really good.
Eğer en iyi performansınızı gösterirseniz ve diğerleriyle temas kurabilirseniz bu gerçekten iyi olur.
Katara Studios is responsible for producing the uplifting lead single Hayya Hayya for the FIFA World Cup twenty twenty-two official soundtrack.
Katara Stüdyoları, Katar iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'nın resmi şarkıları için coşku uyandıran çıkış single'ı Hayya Hayya'nın yapımından sorumlu şirket.
But they're not done yet, as this is the first time the tournament soundtrack will feature multiple songs bringing together international artists and sounds fitting for a truly global game.
Ancak henüz bitmedi. Turnuvanın müzikleri ilk kez uluslararası sanatçılarla ezgileriyle bir araya getiren birden fazla şarkıdan oluşacak. Böylelikle Dünya Kupası isminin hakkını verecek.
This has been very interesting, bringing in all sorts of people to work together, and they love it.
Her türden insanı çalışmak için bir araya getirmek oldukça ilginç bir deneyim oldu.
You know, I mean, the, the Western artists are excited by the percussion players and the singers, the Qatari singers, and vice versa.
Ve buna bayıldılar. Katarlı şarkıcılar ve perküsyon çalanlar batılı sanatçıları heyecanlandırdı ve batılı sanatçılar da onları. Mazen Murat bir mastering mühendisi. Yani müzik kaydedildikten ve mixlendikten sonra son dokunuşlar için ona geliyor. Ve Katara Stüdyoları kullanıma hazır son model kayıt ekipmanlarıyla ayrıca butik bir kayıt şirketi de kurdu.
We've
Giderek daha fazla sanatçımız, şarkıcımız ve müzisyenimiz oluyor. Çünkü müzik kaydederek yayınladıkları böyle bir mekanda mesleklerine daha iyi odaklanabiliyorlar. Eğer burası olmasaydı Avrupa ya da başka bir yere gidene kadar beklemek zorunda kalacaklardı. Buranın kesinlikle büyük bir fark yarattığını düşünüyorum.
Made a huge difference.
Müzik, sinema ve televizyon için ihtiyaç olan her şeyi bir çatı altında toplayan bölgede türünün ilk örneği Katara Stüdyoları, Katar iki bin yirmi ikinin açılış ve kapanış törenlerini de yapmakla görevlendirildi.
<laughs> No pressure at all.
Hiç baskı yok. Sanırım herkes adına söyleyebilirim ki bu hayali gerçeğe dönüştürmek ve en iyisini yapmak için tamamen motiveyiz.
Um, and, uh, make it be the best. Our intention is to make it be the best opening
Gelmiş geçmiş en iyi açılış törenini yapmayı hedefliyoruz.
You know what I mean? So we're going into it
İşe bu motivasyonla başlıyoruz ve bunun için kendimizi çok iyi hissediyoruz.
Um, and Pretty good about it.
Dünyanın en popüler etkinliğine yalnızca haftalar kala tüm Katara Stüdyoları ekibi böyle hissediyor.
Ve Katara Stüdyolarında Katar iki bin yirmi ikinin hiti Hayya Hayya Better Together şarkısının yıldızlarından biriyle özel bir röportaj için bir araya geliyoruz. Katarlı şarkıcı Ayşe bizimle Dünya Kupası hakkında konuşmanın yanı sıra yeni şarkılarına dair ipuçları da verdi.
All things World Cup gave us an exclusive preview into some of her new music.
Tüm projenin en iyi yanı çölde bir yerlerde olmak, Katar'ın farklı yerlerine gitmek, daha önce bilmediğim yeni alanlar keşfetmek oldu.
Parts of Qatar, like discovering new areas that I never been to actually.
Bu benim ikinci klip çekimimdi. Yani bu işte nispeten yeniyim diyebilirim. Her şey benim için çok çok heyecan vericiydi.
Very, very exciting for me.
Çok hareketli ve akılda kalıcı bir şarkı. Sence aynı zamanda hem Katarlı kalıp hem de farklı kültürleri bir araya getirmeyi nasıl başardı?
Being, I suppose, quintessentially Qatari.
Um, well, the most
En Katarlı öğesi enstrümanlarıydı diyebilirim. Arkada duyduğunuz davullar olabildiğince Katarlı. Ayrıca hayya hayya kelimeleri Arapça hadi gidelim ve hareket edelim anlamına geliyor. Katarlı ve Arapça unsurlar eklemek istedim. İnsanların bir Dünya Kupası klibinde başörtüsü görmeye alışkın olduğunu sanmıyorum. Bu oldukça yeniydi. Böyle küçük unsurlar var. Hala hem tüm dünya için uluslararası ve sindirimi kolay hem de bölgemize özgü ögeler taşıyor.
That still make it like international and easy to digest for like the whole world, but also still unique to the region. You know we're better together. The time is now or never. Hiya, hiya, ha. Hiya, hiya, hiya. Hiya, hiya, ha.
Katar'daki müzik endüstrisinin ne yönde değiştiğini düşünüyorsunuz?
I definitely think more
Kesinlikle daha fazla Katarlı sanatçının ortaya çıkacağını ve dahil olacağını düşünüyorum. Ve Katar müzik endüstrisinde çok daha fazla çeşitlilik olacağına inanıyorum.
Bunun için sabırsızlanıyorum.
And I really can't wait for that because I, I do know a lot of Qatari artists that are really great and amazing.
Çünkü gerçekten harika ve muhteşem olan çok sayıda Katarlı sanatçı tanıyorum.
It's just that they need to like bring themselves up to the surface because actually the country really encourages um, uh, people like young people to come out and you know share their talent.
Sadece gün yüzüne çıkmaları gerekiyor. Çünkü Katar sahiden de genç insanları çıkıp yeteneklerini paylaşmaları için teşvik ediyor. Sadece herkes bunu yapmaya cesaret edemiyor.
It's just that not everybody everybody dares to do it.
Senin için Dünya Kupası'ndan sonra sırada ne var?
And what's next for you after the World Cup?
Yeah, the plan would be to release my own songs and maybe eventually tour, um, share my music with the world.
Planım kendi şarkılarımı yapmak ve belki sonra müziğimi dünyayla paylaşmak için bir turneye çıkmak.
Yeah, that that's my that's my goal, my dream, I'd say.
Hedefim, yani hayalim bu.
Feel it wash away all of the pain. Don't you know that time can be a healer on the power that runs through your veins? قمري لا لا قمر الغالي الأحلى لا تبكي يا غزالي دنيا ما تسوى.
With so many different nationalities calling Qatar home, it's no surprise there's a diverse music scene here in the capital, Doha.
Katar'a evim diyen farklı milletten çok sayıda insanın bulunduğu başkent Doha'nın çeşitlilik içeren bir müzik sahnesine sahip olması şaşırtıcı değil.
Whether it's an Irish singer-songwriter or a Sudanese vocalist and producer, I caught up with some talented international artists to find out how they're making a name for themselves across the region.
İrlandalı bir şarkıcı ve söz yazarından Sudanlı bir vokal ve yapımcıya herkes burada. Bölgede kendilerine isim yapmayı nasıl başardıklarını öğrenmek için bazı uluslararası yeteneklerle görüştük.
Five years on, she's dressed in white. My name is Martin Farragher, and I'm a singer-songwriter, and I go by the name of Faraway Martin.
Ben Martin Farragher, şarkıcı ve söz yazarıyım. Faraway Martin olarak biliniyorum.
I can't believe she chose me.
Doha'da yaşayan İrlanda doğumlu Martin, iki bin on beşten beri düzenli olarak burada sahne alıyor.
'Cause I
Gündüzleri müzik öğretmeni olarak çalışıyor.
you I teach from grade two to grade six, so you're talking like six to twelve year olds.
İkinci sınıftan altıncı sınıfa kadar ders veriyorum. Yani altı ile on iki yaş arasındaki çocuklara. Biz derslerde çok eğleniyoruz.
And we have a lot of fun. We have a lot of fun. I used to teach older kids, but I definitely have more in common with the younger kids 'cause I'm a bit of a kid myself.
Önceden daha büyük çocuklara ders veriyordum ama küçük olanlarla kesinlikle daha fazla ortak noktam var.
'Cause I got fire now, baby. Yeah, I got soul.
Ancak okul biter bitmez Martin genellikle grup arkadaşlarıyla birlikte şehrin dört bir yanındaki benzersiz mekanlarda çalarken görülebilir.
During lockdown, there was no gigs.
Karantina boyunca sahne alamıyorduk.
We weren't allowed to play anywhere. But me and the guys decided to like just take videos in different places.
Hiçbir yerde çalmamıza izin verilmiyordu. Ben ve arkadaşlarım farklı yerlerde video çekmeye karar verdik.
So we like we were on paddle boards in the ocean, we were in the cave out in the middle of the desert, and we were putting them up on TikTok and YouTube, and it just kind of snowballed from there.
Bazen okyanusta sörf yapıyorduk, bazen çölün ortasındaki bir mağaradaydık. Bu videoları TikTok'a ve YouTube'a koyuyorduk ve oradan çığ gibi büyüdü.
And then uh, the Formula One reached out and asked us to play main stage on the Saturday night, and I nearly fell off the chair when I got the email.
Sonra Formula bir bize ulaştı ve cumartesi akşamı ana sahneyi almamızı istediler. Mail aldığımda neredeyse sandalyeden düşüyordum. Muhteşemdi.
Um, it was uh, amazing, a great experience.
Harika bir deneyim oldu.
Martin, Doha'nın çok kültürlü yapısının onunla uyumlu olduğuna inanıyor.
In my band, there's a couple of Irish lads, an English lad, an American lad, and a Cuban lad.
Grubumda birkaç İrlandalı, bir İngiliz, bir Amerikalı ve bir de Kübalı arkadaş var.
The music scene is always changing because people are coming and going, so that keeps you on your toes, and it's also a great way to, to make friends and, and learn more about different types of music and different cultures.
Katar'ın müzik sahnesi sürekli değişiyor çünkü insanlar gidip geliyor. Bu da sizi sürekli diken üstünde tutuyor. Aynı zamanda arkadaş edinmek ve farklı müzik türleriyle farklı kültürler tanımak için de iyi bir yol.
Faraway Martin popülaritesi artmaya devam ederken yakın zamanda beş parçalık bir E P çıkartacak. Sameni Haco Doha'ya on altı yıl önce geldi. Bir müzisyen olarak R and B ve hip hop etkilerini Sudan mirasıyla harmanlıyor.
It just made sense once I developed the confidence to experiment with music.
Müzikle denemeler yapma özgüvenini kazandıktan sonra dinleyerek büyüdüğüm müziğe Sudan ritimleri ve melodileri eklemek mantıklı geldi.
It made sense to kind of incorporate the, you know, Sudanese uh, rhythms and Sudanese melodies onto the music that I grew up listening to.
Müziği sesini duyurmak ve Sudan devrimi hakkında farkındalık yaratmak için kullanıyor.
And I've had several conversations with people who were in the fields, in the protests, and they were telling me about the importance of arts and revolution.
Konuştuğum sahada ve protestolarda olan çok sayıda kişi bana sanat ve devrimin önemini anlattı.
So I think it, it plays a, an important role, and it helps people who um, aren't very aware of what's going on in the world see things in a better way.
Çok önemli bir rol oynadığını ve dünyada neler olup bittiğinin farkında olmayan insanların olayları daha iyi görmelerine yardımcı olduğunu düşünüyorum.
We fight together and we march together for peace and equality. ما راجعنا لي مطالب، ما راجعنا لي مطالب.
I've met a lot of people that, you know, share the passion for music, people that are really talented, and I've had the pleasure to, you know, play music with them every once in a while.
Müzik tutkumu paylaşan çok fazla insanla tanıştım. Bu insanlar gerçekten yetenekli. Arada bir onlarla müzik yapma zevkine nail oldum.
I think it's only a matter of time before we have like a big platform that combines all of the musicians and, and artists in, in Qatar, and I look forward to that.
Katar'daki tüm müzisyen ve sanatçıları bir araya getirecek büyük bir platforma sahip olmamız an meselesi ve bunu sabırsızlıkla bekliyorum.
Ülkenin müzik sahnesi hala emekleme aşamasında. Ancak Dünya Kupası kapıda ve buradaki müzisyenler için fırsatlar giderek daha da çoğalıyor. Ve böylece bu bölümümüzün de sonuna geldik.
And that's all we've got time for on this episode. But as always, if you have any questions, just reach out via our hashtag Qatar three six five.
Sorularınızı Katar üç yüz altmış beş etiketiyle iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Thanks for watching. Don't forget to check out euronews dot com for more, and join us again next time on Qatar three six five.
Daha fazlası için euronews nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Katar üç yüz altmış beşin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.
And playing us out are some of the talented tutors from Jam Studios.
Şimdi Jam Stüdyolarında yetenekler bizim için çalacak.
Take it away, guys.
Söz sizde çocuklar.